Şimdi arkadaşlar, migration'ları yapmak için birazcık e, farklı yöntemler uygulayacağız. Öncelikle size şundan bahsetmem gerekiyor. Package.json'ın içerisinde bakın bizim scriptlerimiz diye bir şey var. Şimdi ben burada npm run start dev dediğimde aslında ben diyorum ki npm run diyorum. Yani package.json içerisindeki bir script'i çalıştır ve start dev diyerek aslında diyorum ki start dev script'ini çalıştır. Şimdi ben bunu neden söylüyorum? Biz çünkü migration'ları bunun içerisinde yapacağız. Ben buraya örnek veriyorum. İşte migration migration generate diyeceğim. Ve burada ben npm run migration generate diyeceğim. Bu sayede direkt bunu çalıştırmış olacağım. Anladınız mı? Şimdi <clears throat> onun için ben hemen bir yerden bir kod alacağım. Bu migration kodunu her seferinde tekrardan yazmıyorum çünkü. Şöyle bir kod parçacığımız var. Şu şekilde. Şimdi migration run bizim, bakın bizde de beş tane script oluştu. Ee, migration run, migration generate, migration create, migration revert, migration show. Bir de TypeORM'imiz var. TypeORM'i biz direkt kullanmayacağız. Biz migration run'ı kullandığımızda bu script'i, bu kendi içinde TypeORM'i kullanacak aslında. Tamam. Şimdi ben mesela npm run e, migration show dersem bakın bana e, migration'ları gösterecek. Ama hata verdi. Çünkü diyor ki e, bunun içerisinde böyle bir dosya bulamıyorum diyor. Ben burada bu script'in karşılığında aslında şunu diyorum. Sen e, migration yapacağın database'in bağlantılarını şu yolda bulacaksın. D B TypeORM config nokta T S. Şimdi diyeceksiniz ki neden burada buradan almıyor package.json içerisinde? Bunun sebebi şu. E, biz product yani şeyde normal debug'da şu an hani lokalde çalışırken e, T S ile TypeScript ile yazıyoruz ama projemiz build olduğunda, canlıya geçtiğinde bu artık S R C'nin içerisinde değil, dist'in içerisinde oluyor. Ve gördüğünüz gibi JavaScript kodları da oluyor. O yüzden ben bunu e, migration yapacağım database bağlantılarını ne S R C'nin içerisinde ne de dist'in içerisinde tutmayı tercih ediyorum. Onun yerine ana klasörüme bir adet D B diye bir dosya oluşturuyorum. Tamam mı? Bunun sebebi hem lokalde hem de işte şeyde hani bir sıkıntı çıkmasın e, canlıdayken. Ve bu D B klasörünün içerisinde bir adet dosya oluşturuyorum. Bu da typeorm nokta config, pardon, yanlış klasöre gittik. Hı. typeorm nokta config nokta T S. Tamam mı? <clears throat> Şimdi ben e, burada öncelikle şunu bir şey yapmam gerekiyor. Bir tane paket yüklemem gerekiyor. Npm i dot env diyorum.
Tamam. Ve daha sonra ben burada config diyerek dotenv paketini, config fonksiyonunu çalıştırıyorum ve bu bana aslında direkt e, process nokta env, hani env'den değişken almamı sağlayan bir şey, fonksiyon. E, export default new data source diyorum. Burada bir data source vereceğim. Şimdi e, şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bakın, NestJS kendi dokümantasyonu zaten şunu söylüyor. Burada. Şimdi normalde Techniques'in içerisinde yok, şurada Recipes TypeORM'de şunu söylüyor. Bir data source oluşturmaya gösteriyor bize. Fakat en üstte diyor ki bu hani direkt NestJS TypeORM paketini kullanarak, ki bizim yaptığımız gibi biz de bu paketi kullanmıştık. Direkt bu paketi kullanarak diyor, daha basit bir şekilde bu data source'larla uğraşmadan TypeORM bağlantısı yapabilirsiniz. Ama biz şu anda bu D B'nin içerisinde e, direkt NestJS ile bağlantılı olmayacağı için bu TypeORM config, o yüzden data source oluşturacağız. Yine yapacağımız şey aynı aslında. Ben default new data source diyorum ve daha sonra buraya e, bu config'in database config'de verdiğim her şeyi alıp birebir aynısını buraya yapıştırıyorum. Bu kadar. Şurada entities'i e, şey yapalım. Bağlayalım. Ve tabi burada type'ı niye kabul etmiyor? String diyor. D B type. Biz kendimiz elle verelim burada. Postgres diyelim. Port'a da e, elli dört otuz iki diyelim. Tamam. Şimdi bu sayede ne oldu? Benim typeorm nokta config nokta T S dosyamın içerisinde de database bağlantılarımın nasıl olacağını söyledim. Ama artık migration'ları yapacağımız için burada önemli olan bir husus var. O da şu. Migrations. Ben burada migrations'ın içerisinde benim migration'larımın nerede tutulduğunu e, vermem gerekiyor. Tamam. Benim burada migration'ların nerede tutulacağını söylemem gerekiyor. Geliyorum ve diyorum ki sen önce gel e, dirname'i al. Yani benim klasörümün olduğu yeri al. Daha sonra oradan migrations diye bir klasöre git. Ve bunun içerisindeki tüm e, şöyle yazılıyor, T S ve e, J S dosyalarını al. Yani demek istediğim şu aslında, sen eğer ki migration arıyorsan, hani hangi migration'ları yapacağını soruyorsan, git abi migrations klasörüne git. Oradaki tüm T S ve J S dosyalar senin migration'larındır. Ve daha sonra bir tane de migrations table name'imiz var. Bizim migration'larımızın nerede tutulacağını tablo olarak söylüyor. Buraya da işte migrations diyebiliriz, fark etmez.
Tamam. Şimdi e, bu migration'ların aynısını şeyde de verelim. Şunun içerisinde de verelim. Ama burada dikkat etmemiz gereken şey şu arkadaşlar. E, ben burada migrations'ları verirken dirname, yani klasör yoluna git ve buradan iki geri gel. Çünkü benim migrations klasörüm bir geri iki geri aslında burada olacak. Yani direkt şunun içerisinde olacak. Migrations şeklinde, tamam. Şimdi gelelim ee, bir daha bir N P M run migration show diyelim. Şu an herhangi bir migration'ımız olmadığı için bize bir şey söylemedi. Şimdi ben şunu yapacağım. Sanki sunucuya yeni atmışız gibi düşünelim. Ee, şey kodlarımız database yeni oluşmuş gibi düşünelim. O yüzden komple user tablosunu sileyim. Hatta şey silelim komple. Database'i silelim. Ve tekrar oluşturalım. P S Q L Connect. Şimdi gelip buraya N P M run migration generate ve eşit iki tane tire name deyip şu şekilde eşittir yapıp tırnak işaretleriyle diyorum ki mesela bu benim migration'ın ismi olacak. Örnek veriyorum. Şu an biz daha yeni kurduğumuz için initial D B diyelim. Tamam. Ve ben bunu yaptığımda şu anda bakın benim package JSON'ımdaki şu kod çalıştı. Ve bu gidip e, benim anlık database'ime baktı ve oradaki işte eksikleri, yani şöyle düşünün, benim entities'im var ya, şurası. Buraya baktı. Burada olup da database'de olmayan şeyleri listeledi ve onları nasıl oluşturacağını bize söyledi. Bakın gördüğünüz gibi işte create table diyor, user diyor, bunları oluşturuyor. Buna S Q L kodlarını direkt yazıyor buraya. Tamam, migrations'ı yanlış yere oluşturmuşuz. Şimdi ben migration'ımı oluşturdum. Migrations klasörüme geldi. Bakın ismi de şu şekilde. Önce tarih var. E, timestamp değerin, epoch değerinde. Daha sonra benim verdiğim isim var. Şimdi ben gelip burada e, N P M run migration show dersem eğer bana aktifteki migration'larımı gösteriyor. Yani aslında bu klasördeki migration'larımı gösteriyor ve yanında da bakın boş bir yer var. Eğer burası çarpı olursa o migration database'e e, bağla, yani oluşturuldu demek, hani database'i etkiledi demek. Şimdi N P M run migration run dersek eğer benim oluşturduğum az önceki generate oluşturduğum migration'ı database'e şey yapacak, yansıtacak. Şu anda sadece generate ile aslında bana bir dosya oluşturdu ve bu dosyada ben bunu kontrol edebilirim. Bakarım. Bir S Q L sorgusuna bakarım herhangi bir sıkıntı var mı diye. İşte tamam, user oluşturuyor. Last name falan var, e-mail var. Bir sıkıntı yok. O zaman sen bu migration'ı run edebilirsin. Ve gördüğünüz gibi run etti. E, S Q L'imizi çalıştırdı. Tablolarımızı oluşturdu. Bakalım geldim buraya. Evet, user tablomuz geldi ve migration tablomuz da geldi. Hatta şöyle şuradan ben migration'ları da görebileceğim. Gördüğünüz gibi migration'ımız gelmiş. Şimdi ben sonra diyorum ki ya ben bu user'a geleyim. İşte e-mail'i vardı ya, bunun e-mail'ini yok. Username'ini sileyim. Artık username diye bir şey olmasın. Ee, ve geleceğim buraya. Diyeceğim ki npm run migration generate name işte username deleted diyelim from user. Bakın oluşturdu. Hemen bakalım ne yapmış. Alter table deyip drop column diyerek username'i drop etmiş. Fakat bakın bu hala burada gitmedi. User tablosuna gelelim. Column'larına bakalım. Refresh edelim hatta. Username'imiz bizim hala burada duruyor. Ben gelip burada npm run migration önce bir show deyip bakalım migration'larımıza. Tamam. Npm run migration run diyerek username delete from user migration'ımda çalıştırmış olacağım. Ve gördüğünüz gibi şu anda e, artık tekrar refresh dersem benim username'im gitti. Mesela şöyle bir şey de deneyelim. Package.json'a gelelim ve burada işte revert'ümüz var bizim. Ben npm run migration show diyeyim, önce bir bakayım. Bakın iki migration da yapılmış şu anda. Şimdi npm run migration revert dersem eğer bu benim yaptığım değişiklikleri, migration'ları geri, geri alır. Ve bakalım tekrardan show diyerek. Bakın gördüğünüz gibi username delete'i geri aldı. Peki ne oldu bu şeyde? Bakın username'imiz geri geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, migration'lar da bu şekilde çalışıyor. Ee, yani bunu artık bu kodu sunucuya atarsınız. Direkt orada da çalıştırırsınız. Zaten env'miz tüm projeden ayrı bir şekilde çalışıyor.
E, umarım e, düzgün bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. E, dediğim gibi hani uzun bir süre video atamadım. E, bu durumdan dolayı gerçekten kusura bakmayın. E, çok fazla güzel yorumlar gördüm fakat e, bir türlü video atamadım. Bazı sıkıntılı işlerim vardı vesaire. Ama e, tekrardan sizlerle olacağım umarım. E, bir sonraki videolarda görüşmek üzere.